Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Kalfaköy'deyiz. Kalfaköy'de 626 metrekare bir arazimizdeyiz. Ben şöyle kamerayı alayım, size araziyi tanıtayım içinden. Şöyle arazimiz düz bir zemine sahip. Köy manzaralı zaten. Karşıda Kalfaköy var. Gönen Manyas asfaltına 600 metre mesafedeyiz. Köye 1 kilometre mesafedeyiz. Sulu tarım, zaten yan taraflar çeltik tarlası görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle araçlar şuradan gelip geçiyor zaten. Videoda daha net de görebilirsiniz. Zaten drone çekiminden de çizimin net olarak drone çekiminden de sınırlarını çizeceğim. Oradan tam sınırlarına ulaşabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Resmi yolu mevcut önünde. Aracımızla içine dibine kadar geldik. Su sorunu yok. Yaz kış ulaşım sorunu yok hiçbir şekilde.
Gönen'e 4-5 kilometre mesafede. Yerimiz bu şekilde. İçinin biraz temizlenmesi gerekiyor. Şöyle ben size yerin yolunu da göstereyim. Biz şu an yolun önü sazlıklar kapladığı için yan parselden girdik. Şöyle buralar hep çeltik zaten. Burası da yerin resmi yolu. Dediğim gibi yaz kış hiçbir şekilde ulaşım sorunu yaşamazsınız. Yerimiz de hemen burası zaten. Detaylı bilgi için şöyle. Sulama kanalımız bu şekilde. Şu an tabii sezon kapalı olduğu için içerisinde su yok. Tarla 3 metre mesafede. Yolumuz burada 626 metrekare. Köye yakın, Gönen'e yakın, düz bir çeltik tarlası diyelim. Dediğim gibi detaylı bilgiler için bizlere numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.